Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar L ortamına girerken normale yaklaşmış. M ortamına girerken de normale yaklaşmış. O zaman L'nin kırıcılık indeksi K'dan daha fazladır. M'nin kırıcılık indeksi de K'dan daha fazladır. Ee, baktığımız zaman M daha fazla arkadaşlar kırmış. Bu yüzden en fazla M, sonra arkadaşlar L, en az ise K'dir. O zaman L daha büyüktür K'den diyor. Evet arkadaşlar doğru. M daha büyüktür K'den diyor arkadaşlar. Bu da doğru. L M'den büyüktür diyor. Hayır arkadaşlar, L M'den küçüktür. Bu yüzden yanlış. Cevabımız bir, iki D seçeneği olacaktır. Ee, Y'nin kırıcılık indeksi e, X'ten daha büyük olduğuna göre I ışık ışını numaralandırılmış yollardan hangisini izleyebilir demiş. Arkadaşlar Y'ninki daha fazlaysa normale ne yapacak? Daha fazla yaklaşması gerekiyor. Bu yüzden beş gibi olabilir. E, dört olduğu gibi gitmiş olamaz. üç arkadaşlar normalden uzaklaşmış olamaz. iki arkadaşlar normalden çok fazla uzaklaşmış olamaz. e, bire baktığımız zaman geldiği gibi geri gitmiş olamaz arkadaşlar. Kırıcılık indeksi Y'nin daha fazla olduğu için beş gibi olacaktır. Yani normale daha fazla yaklaşması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olur. Aşağıdakilerden hangisinde ışığın kırılması örnek verilemez demiş. Serap olayında ışığın kırılmasına örnek olarak verilebilir. Ee, sıcak günlerde arkadaşlar hava buharlaştığı için yoğunluğu belli bir noktada az, belli bir noktada fazla olacaktır. Burada da arkadaşlar ışığın kırılmasından dolayı e, serap olayı görülebilir. Gökkuşağının oluşması yine arkadaşlar ışığın kırılmasıyla ilgilidir. Çukur aynada görüntünün oluşması arkadaşlar yansımayla ilgilidir. Fiber optik kablolarda veri iletimi arkadaşlar ışığın kırılmasıyla ilgilidir. Su dolu cam bardağın içindeki kaşığın görüntüsü yine ışığın kırılmasıyla ilgilidir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır. Buna göre aynı I ışını L ortamından K ortamına I açısı ile şekil B'deki gibi gönderilirse I ışını numaralandırılmış yollardan hangisini izleyebilir demiş. Arkadaşlar burada K'nın yoğunluğu L'den daha fazladır. Bu yüzden ne olması gerekiyor arkadaşlar? Eğer L'den K'ya gönderilirse normale yaklaşarak kırılması gerekir. Yani birdeki gibi olacaktır. K'nın yoğunluğu daha fazla olduğu için e, bir yolunu izleyebilir. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız A seçeneği olacaktır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar Y ortamının yoğunluğu X'ten daha fazladır. O zaman Y'nin kırıcılık indeksi X'ten daha fazladır diyebiliriz. I sınır açısıdır demiş. Evet arkadaşlar sınır açısıdır. Çünkü e, ne olmuş? Sınırda gitmiş I açısıyla geldiğinde e, N X büyüktür N Y demiş. Hayır arkadaşlar Y daha büyüktür. Bu yüzden ne yapamamış? Karşı tarafa geçememiş. Cevabımız arkadaşlar bir, iki yani D seçeneği olacaktır.
Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa I ışını hava ortamına geçebilir demiş. Arkadaşlar I ışınına baktığımız zaman burası sınır açısıdır. Eğer arkadaşlar sınır açısından daha küçük bir açıyla gönderilirse ne yapabilir? Geçebilir. Bu yüzden birinci öncülümüz doğrudur. Su yerine kırılma indeksi daha küçük olan bir sıvı kullanılmalıdır. Evet arkadaşlar, bu da olabilir. Yoğunluk azaltılırsa arkadaşlar hava ortamına geçme ihtimali olabilir. Kaba su ilave edilmelidir. Kaba su ilave edilmesi arkadaşlar kırıcılık indeksini değiştirmez. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız bir iki C seçeneği olacaktır. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. X ortamından Z ortamına geçerken normalden uzaklaşmış. O zaman arkadaşlar N Z nedir arkadaşlar? N X'ten daha fazladır diyebiliriz arkadaşlar burada. Ee, ama arkadaşlar birinciye baktığımız zaman geldiği açıyla ne yapmış arkadaşlar? Yoluna devam etmiş. Geldiği açıyla yoluna devam etmesi sebebi doksan derecelik açıyla gelmesidir. Bu yüzden X ve Y hakkında bir şey kesin olarak söyleyemeyiz. Bu yüzden iki ve üç kesin değildir. Ama bir kesindir çünkü arkadaşlar normalden uzaklaşmış. Cevabımız A seçeneği olur. I ışık ışını ortamlarda izlediği yol yukarıdaki gibi olduğuna göre N K, N L ve M, M arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. K'dan L'ye geçerken arkadaşlar normale ne yapmış? Yaklaşmış. O zaman arkadaşlar N L'ninki N K'dan daha fazla diyebiliriz arkadaşlar. Ee, burada geldiği gibi geri dönmüş arkadaşlar. Hiç geçememiş. O zaman arkadaşlar L'nin yoğunluğu e, M'den de büyüktür. N L'nin yoğunluğu N M'den daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar burada K ile M'yi kıyaslamak kaldı. K ile M'yi kıyaslarken arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Şimdi K ortamından L ortamına ışık ışını geçebilmiş. Ama arkadaşlar L ortamından M ortamına ışık ışını geçememiş. O zaman arkadaşlar M'nin yoğunluğu en düşük olacaktır. Yani arkadaşlar kırıcılık indeksi en küçük olması gerekir. N L, N K ve N M olduğu için cevabımız arkadaşlar E seçeneği olacak. N X, N Y olduğuna göre I ışık ışını numaralandırılmış yollardan hangilerini izleyebilir demiş. Arkadaşlar e, X'in yoğunluğu Y'den daha fazlaymış. O yüzden arkadaşlar hiç geçemeyebilir. Sınır açısıyla gidebilir. Ya da arkadaşlar normalden uzaklaşabilir. Ama dörtteki gibi gidemez çünkü hiç kırılmaya uğramamış. beşteki gibi de gidemez çünkü arkadaşlar normale yaklaşmış. E, normale yaklaşabilmesi için ne olması lazım? Daha çok yoğun bir ortama geçmesi gerekiyor. Olduğu gibi gidebilmesi için de yoğunluklarının değişmemesi gerekir. O yüzden bir, iki, üç cevabımız arkadaşlar C seçeneği olur.